Merhaba. Merhaba. Nereye geldik biz? İneklerin yanına mı geldik Kaya? Neymiş bunlar? Ha? Ayaz çok güzeller değil mi? Efendim? Bakalım mı? Bakalım. Evet. Aa, merhaba, çok yaklaşmayın. <laughs> Ay yaklaşma Ayaz. Ay. Gel böyle gel. Aa, böyle bakalım mı? Ayaz. Bunlar ne? Ayaz ne yapıyorlar bunlar? Nasıl ses çıkartıyorlar? Ayaz. Bö mü? Evet. Evet. Ayaz nasıl ses çıkartıyorlar? Öyle mi ses çıkartıyorlar? <laughs> Nasıl Ayaz bunlar? Oo, kocaman bunlar Ayaz. Çok büyükler değil mi?
Arkadaşlar ben mö yapıyorum. Bu da bana mö yapıyor.
Evet. <laughs> Duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Karşılık veriyor. <laughs> Efendim Ayaz? Evet, mö yapıyorlar. Efendim? Aa, ineklere bakın. Aa, ne yapıyorlar bunlar? Efendim? Evet, öyle yapıyorlar. Ay, ay. Ay, evet. Ne var orada? Evet, oradakiler yatıyor değil mi Ayaz? Dinleniyorlar. Çok sıcak çünkü burası. Ne var orada, ne var? Burada da mı var Ayaz? Aa, şunlara bakın. Çok sıcak değil mi burası? O yüzden yorulmuşlar Ayaz. Yorulmuşlar. Evet. Aa, ne yapıyorlar bunlar Ayaz? Böyle mi yapıyorlar? Aa, susamışlar herhalde bak. Susadılar galiba. Ayaz. Ay, şunlara bakın. Ayaz.
Efendim. Evet.
Arkadaşlar burada kocaman inekler var.
Kocaman inekler var. Birazdan koyunların yanına da geçeceğiz. Onları da gösteririz size. Ay sineklere bakın. Ay ağlıyor mu acaba? Gözlerinden yaşlar gelmiş. Efendim. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsunuz bakalım siz burada? Ha? Merhaba. Ay uzaktan sevebiliriz. Ay. Merhaba yapabiliriz uzaktan. Evet. Efendim. Ne var? Ne var? Evet orada da var. Evet orada da var.
Bir sürü.
Bir sürü var. Bir sürü inek var burada.
Arkadaşlar bakın karşıda da var.
Dana var. Efendim. Evet bakalım. Karşıda da var. Bir sürü var arkadaşlar burada. Oo, çok var çok. Birazdan kuzuların yanına da gideceğiz. Koyunların yanına.
Hepsi möğlüyor.
<laughs> Sinekler de var tabii.
Ah!
Evet. Efendim Ayaz. E var. Evet. Evet bir sürü var hem de. Hani bakalım. Hani hangisini söylüyorsun sen? Onu mu söylüyorsun Ayaz? Oo, kocamanmış Ayaz bu. Ne yapıyor? Ay çok tatlılar hepsi, çok güzeller. Çok güzeller. Çekiyorum ben. Evet arkadaşlar. Bay bay yapalım arkadaşlara. Birazdan kuzuların yanına geçeceğiz. Oradan da devam edeceğiz. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Evet, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Bay bay.
Aa!